Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber LoL'de kostüm açma serimizin kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Kaçıncı bölümde? 6 ya da 5. bölüm olması lazım. Açmaya başlayalım. 8 tane tek tek açalım her zamanki gibi. Cevher güzel. Güzel. Üstün kötü Veigar güzel. Bir dakika ya. Ha tamam. Evet, devam edelim. Nifak çantası. Uzay serüveni karma. Güzel. Güzel güzel. İyi gidiyoruz. <clears throat> Yabani var. Vic güzel. Partisi. Hadi açmaya başlayalım. Zebani Varus. Singed. Muhteşem Twisted Fate. Thresh, Orianna, Vayne, Akali ve Cevher. Donsaj, Magma, Xerath, Derinlikler gelini, Savaş Ustası V, Yan Kesici Twisted Fate, Potların Kralı Ivy, Kellarcısı Caitlyn, Kara Kuzgun LeBlanc, Kutup Ninjası Kennen, Akkar Kılıç Talon ve Cevher. Bundan nifak çantası mı? Şampiyonlar Şampiyonu Shyvana, Belalı Kılıç Diş, KDO Kaysa, Vandal Twitch, Kartuş, Pentakill Sona, Koda'da Irelia, Taric, Lee Sin, Nifak çantası, Doğuş Stans, Altın Kanat Kayle, Robotik Lissandra, Soraka Minik Şeytan Tristana Özel Despot Swain, Savaş Ustası Nidalee, Perus Pantheon, Ezreal, Devam ki, Kumları Muhafızı Xerath, Belalı Graves, Arcade Kai'Sa, Minik Şeytan Teemo, Takım Ruhani veya Guardian Karma, Komando Xinza, Aynasız Caitlyn, Riot Blitzcrank, Karabuz Renekton ve Cevher. 2 Cevherimiz kaldı. Lord Darius, Yüce Kral Dario, Ruha. Kötü. 2 cevher hadi. Tamam. Bir cevher. Arcade Karim Albin. Ah. Ejder Katli Brown. Muhteşem Hasanami. Balkaba Frans. Yağmacı Xinza. Ben de hayvanı Mudir. Muhafız Leona. 2 cevher. Güzel güzel. Tamamladık onu. Ruh söken Draven. Uzay serüveni Kha'Zix. Kanlayın Sihir. Kanlayın Sihir. Kartuş. Havacı Irelia. Muhteşem Twisted Fate. 2 tane çıktı. Dehşet Mehmet. Kötü.
Nifak çantası mı? Aynen. Günahkar aşçı, arıcı Singed, soyguncu Twitch, Beyefendi Cho'Gath, Havuz Partisi Mundo, Arcade Corki, Vahşi Batılı Urgot, Süper Cannon, Ruh Çiçeği, Riven, Cosmic Lux. Evet, bunda Omega Team Fizz, Dino Gnar, Cadılar Meclisi Camel, Cosmic Gece Saya, Sonsuz Karanlık Malphite, Hakem LeBlanc, Kozmik Avcısı Nidalee, Wuzzle Ezreal, Kog'Maw ve Cevher. Sıra bunlarda, iki tane açalım. Fırtına Efendisi Volibear, Okullu Ekko, İki Deli Şapkacı Shaco, Fırtına Janna, Kan Delisi Renekton, Aristokrat Vayne, Işıklı Oklu. Evet. Oy. Okuyamadım. Kan Taşı Lissandra, Savaşçı Çığır Sion, Ruh Avcısı Kayn, Ringin Aslanı Gnar, Jeton Düşmanı Yasuo, Tepa Nunu, Tek Balta Olaf, Ninja Rammus, Karabuz Anivia, Deli Balta Mundo, Hakem Twisted Fate, Havuz Partisi Caitlyn, Yıldız Muhafızı Neeko, Ağaç Atan Nocturne, Demirci Poppy, Kanlı Akali ve Koda'da Leona. Evet, şuradan bunu alalım. Amu'yu alalım. Aynen, Amu'yu alalım. Hop. Hextech Amu'yu aldık. Buradan da bir tane usta işi alalım. Hemen açalım bunu da. O zaman açmaya. Bir dakika, mağazadan usta işi alınıyorsa usta işi alalım hemen. Onları da açarız. Alınmıyor. Üzüyor ya. Koleksiyon. Toplam kaç kostümümüzün olduğuna da bakalım. 699 kostüm. Bakalım toplam kaç kostümümüz olacak bugün. Bakalım. Bu kaç mavi? 1000 geç. 100 turuncu. Mastery. Hemen şunu açalım. Ya hero verdi gitti ya. Bir dakika, bir şeye bakabilir miyim? Şuradan hemen etkinleştirilebilirlerden. Şöyle düşük olanları açalım. Bir dakika, 220'lik varsa 220'lik kaç? 450'lik var mevcut. Bura mevcut galiba. Mevcut. Bu.
Ya çok turuncu öz gidiyor ya. 675 turuncu öz ne? 220'lik yok mu hiç? Hah, 450'lik. Hemen şunu işleyelim. 675. Hemen şuradan bir tane daha bulalım. Neyse, yokmuş. Devam edelim. Önemli değil o kadar. Güzel. Yağmacı iş. Dalga geçiyor. Güzel. True damage Akali. 100 turuncu öz. Pantheon. Neeko. Devam edelim. Yüce Geyik. Poppy. Lissandra. Potanın kralı. Zabani Shen. Kaptan Port. Kötü kötü verip verip duruyor. Hemen şunu bir etkinleştirelim.
Güzel. Bu dursun. Mavi öz birikirse onu açarız. Turuncu öz pardon. Şöyle yapalım. Bu da dursun. O da dursun. Aha, bunların hepsi etkin. Zeiss Jinx. Şu mevcutmuş. Mevcut. Bunu koy. X80'de şunu ikisini koyalım. Bir de bunu da koyalım. Ejderha terbiyecisi Heimerdinger. Hemen şuradan bir mevcut da. Hatta şöyle yapalım. Niye biz böyle yapıyoruz ki? Etkinleştirilebilir. En aşağıdakileri açalım direkt. 100 turuncu. Hadi 3 tane hatıra deneyelim. Ne çıkacak bakalım. 100 turuncu. Öz partisi. Hadi yine hatıra. Şkukullu Vayne. Mundo Mundo. Yüz turuncu. Moxlu Papi. Ha bak, etkinleştirilebilir 6. Bir dakika, şöyle hemen birleştirelim. Yüz turuncu. Şuradan hemen değere geçeyim. Değeri düşük olanları 450 mi? Bir dakika. Aynen 450, bunu geliştirelim. Hemen şuradaki 5 tane hex'lerimizi açalım.
Şunu da açalım hemen. Tamam. Şimdi tekrar şöyle yapalım. Etkinleştirilebilir. En aşağı inelim. Yeniden işle, yeniden işle. Bu kaç? 675 koy. O kadar biriktiremeyiz zaten. Hemen şuradan değere geçelim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Video uzun oluyor ama. Tamam. Şimdi artık hepsini kafamız rahat birleştirebiliriz. Geleneksel. Kanline Twisted Fate. Kutup Avcısı Fizz. Galiba bugün hatıralar bitiyor galiba. 300 tane mi hatıra kostüm var. Hemen şunu açalım. Hextech verir kes. Vermedi. Mega Krallıkları Draven. Evet, şöyle yapalım. Kaç kostümümüzün olduğuna da bakalım. Evet, şuradan hemen şu ifadeyi de ayrıştır ve özetleyelim. Evet, toplam kaç kostümümüzün olduğuna da bakalım. Videoyu kapatayım ben. 750 kostüm. Çok iyi, çok iyi. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.